Başlıyorum. İyi akşamlar hepinize arkadaşlarım. Bağlantımız koparsa biliyorsunuz aynı link üzerinden tekrar başlayacaksınız. İzmir'den herkese sevgiler. Kucak dolusu sevgiler. Bugünkü yapacağımız çalışma iki başlıkta toplayacağız. Birincisi müfredat entegrasyonu, diğeri de eTwinning'deki sayfaların düzenlenme şekilleri. Müfredat entegrasyonu eTwinning'in içerisinde olmazsa olmazı. Çünkü bu projeyi yaparken kalite sürecine geldiğiniz zaman size diyecekler ki niye yaptın bunu? Yani senin dersinle bu işin alakası ne? Peki müfredat entegrasyonu ne demek? Biraz sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Sizin için şöyle küçük bir sunumumuz var. Biz EUDER kapsamında yaptığımız çalışmalarda hazırlamıştık. Nesrin Hocam sağ olsun, Nesrin Hocam'la beraber. Müfredat entegrasyonu Arapça bir kökenli bir kelime müfredat. Çokluk, çoğunluk anlamına geliyor. Bütünü oluşturan her bir ayrıntı anlamına geliyor. Eğitim bilimlerinde ise öğretim programı olarak EÜDER'i anlatmıyorum hocam.
EÜDER anlatıyor.
EÜDER'de yaptığımız çalışmanın burada daha anlaşılır olması için zaten çalışmalarımızı da EÜDER'le bağlantılı yapıyoruz. Biz öğretmenler için eğitim öğretim yılı boyunca
Bak bizim grup. Bakın bizim grupta kaç kişi var? Bak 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 bak. Bizim grupta olsun.
şöyle yapalım mı? Evet.
Siz sesleri kapatın Nagehan Hocam.
Öyle yaptım. Devam edeyim. Arkadaşlar zaten biz EÜDER'in kapsamında çalışmalarımızı devam ettirdiğimiz için EÜDER'de de biz bu eğitimi vermiştik. Daha önceden bahsetmiştim size. Aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız olursa EÜDER'e biz sadece eğitim üzerine çalışan kongreler, öğretmen yetiştirme, öğrencilerimiz için çalışma yapan bir derneğiz. Bu çalışma hem EÜDER kapsamında hem de kendi çalışmalarımızla beraber yaptığımız için bu sunumu daha önce EÜDER'de sunduk. O yüzden burada da sizinle paylaşmak istedim. Evet, biliyorsunuz bizim müfredatımız <clears throat> bir eğitim öğretim yılı boyunca her sınıf seviyesinde farklı olmak üzere ve ders türüne göre Milli Eğitim Bakanlığı'nın uzmanları tarafından hazırlanır. Ve eğitim öğretim yılı boyunca bu müfredat programı bizim yol haritamızı belirler. Dersin işlenişi, dersinizde gerçekleştireceğiniz etkinlikleriniz, bunların her birini işleyeceğiniz konunuza, müfredatınıza uygun olarak tasarlamaya çalışırız. Öğrencilerimizin ve bizim parçası olduğumuz Türk eğitim sistemine dahil olmak ve bütünden kopmamak için müfredata uygun hareket etmek de son derece önemli biliyorsunuz. Burada çok teknik konular var. Buraya girmeyeceğim. 1924'teki Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla atılmış. Maarif Teşkilatı'na dair kanunu ile ilköğretim seviyesinde hangi derslerin okutacağına karar verilmiş. Ve birçok değişimden sonra değişikliklerden sonra bugünkü haline gelmiş. Bu değişikliklerin hepsi öğrencilerimizin geleceğe hazırlanması amacıyla ve bütün dünyadaki eğitim alanında yapılan yeniliklerin kültürümüz ve kültürel değerlerimiz esas alınmak üzere kendi eğitim sistemimize yerleştirilmiştir. Müfredatlar bizim sınıf ortamımızda derslerimizi işlerken her bir öğrenci için de biliyorsunuz kazanımlarımız vardır. Bu kazanımlar bizim için müfredatın çerçevesinde kazanımlarımız çok önemli ayrıntıdır. Ve bu kazanımlar her ilde, ülkenin her ilinde farklılıklar gösterebilir. Ama amaç burada ortaktır. Bütün öğrencilerimizin ülkemizin geleceği için iyi birer vatandaş olarak yetiştirmektir. Bölgesel olarak, bireysel olarak farklılıklar olsa da temel amaç aynıdır. eTwinning platformunu artık biliyorsunuz. Avrupa'daki eğitimcilerle iletişim kurmak amacı ve işbirliği yapmak amacıyla geliştirilmiş ve heyecan verici imkanlar sunan bir platform. Bu süreç hem bizlerin hem de öğrencilerimizin eğitim öğretimi hayatını daha keyifli hale getirmek için hazırlanmıştır. Eğitim bütün projenin içerisindeki etkinliklerin öğrencilerin merkezde olması, öğretmen sadece lokomotif, öğrenci işin merkezinde olup işi yapan öğrencidir arkadaşlar. Bunu her toplantıda size özellikle söyledim. Bu yıl kalite etiketi alamayan arkadaşlarımızın büyük bir çoğunluğu da bundan aldı. Red cevabına gelen red cevaplarında öğretmenin daha aktif olduğu, öğrencinin hareketinin yeterince görülmediği raporlarında yazılıydı. Bir eTwinning projesini yürütmek istiyorsanız öğrenciyi merkeze alacaksınız. Eğitim öğretim planınız, müfredatınıza uygun hale gelmiş hali, okulunuz, sınıfınız ve eğitim öğretim faaliyetlerimizin yol haritası olan müfredata da entegre ederek yolumuza devam ediyoruz. Sınıfınızda bir eTwinning projesi yürütmemizin amacı ve en heyecanlı kısmı daha keyifli ders işlemektir. Daha önceki toplantıda da bahsetmiştim. 18. yüzyıldan kalma sınıf modelleriyle yaptığımız çalışmalar artık bir işe yaramıyor. Çünkü yeni nesil yerinde oturarak sizin aktif olarak dersi anlattığınız, onların sakin sakin dinlediği bu onların yaratıcılığını öldürüyor. Ortaya koyacakları düşüncelerin artık iyice törpülenmiş olmasından dolayı kendilerini ifade edemiyorlar. Hani çoğu kitapta okumuşsunuzdur ya, 18. yüzyılda Prusya'da bir sistem ortaya çıkarılmış. Buradaki aslında beklenti itaat etsin, söyleneni yapsın, kendisine hangi bilgi verilirse o bilginin üzerinden öğrensin ve kendi düşüncesinin hiçbir önemi olmayan bir sistem. O zamandan bu zamana sınıftaki oturma şekillerimiz bile aynı. Ama artık bunun Endüstri 4.0'ı konuştuğumuz bu günlerde bu sınıf sisteminin ve bu eğitim sisteminin çocukların üzerinde hiçbir öğretici ve kalıcılığı olmadığı üstüne basa basa söyleniyor ve üstüne bu araştırmalarla da ispat edilmiş durumda. O yüzden eTwinning çocukları araştırmaya, proje tabanlı öğrenmeye, farklı farklı kaynakları kullanarak öğrenmenin kalıcı hale gelmesine, daha kısacası öğrenmeye, öğretmeye yönelik bir çalışma olduğu için de öğrenci üzerinde kalıcı etkileri, olumlu kalıcı etkileri olan bir çalışma stilimizdir. Buradaki projenin içerisinde yer alan etkinlikler, çalışmalar müfredat ve kazanımlarla örtüştüğü için de hem siz müfredatınızı yerine getirmiş oluyorsunuz, hem de öğrenci neyi neden öğrendiğini tam yerleştirmiş oluyor. En önemlisi de multidisipliner bir çalışma olduğu için, yani disiplinler arası yaklaşımlarla çalışıldığı için öğrenci üzerinde daha kalıcı hale geliyor. Bu da öğrencinin bir sonraki aşamadaki öğrenmesinde neden onu öğrendiğini ve temelinde bunun ona niye anlatıldığını kendisi daha iyi anlıyor. Gelin bunu bir örnek vererek açıklayalım. Değerler eğitimi, vatan sevgisi değerler eğitiminin bir parçası. İkinci sınıf seviyesinde bayraklar farklı materyallerle teknik olarak her ülke kendi ülke bayraklarını yaptı. Bu etkinlik planlanırken ve gerçekleştirirken yine müfredata paralel işlenmesi gereken pek çok kazanım hedeflendi. Etkinliği hangi derslerde ve hangi kazanımlarla entegre edeceğiniz tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Burada gözden kaçmaması gereken tek şey, üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar, müfredattaki kazanımlarınız. Yani siz kazanımlarla eşleştirmeniz gerekiyor. Ne kadar çok ders kazanımla ilişkilendirirseniz öğrenci için de sizin için de o kadar heyecan verici ve verimli hale geliyor. Aynı etkinliği sadece matematik dersi için entegre ederken başka bir öğretmen bunu hayat bilgisi için de entegre edebilir. Başka biriniz her ikisi için de kullanabilir. Önemli olan etkinliğin müfredat kazanımlarıyla uygun bir şekilde birbiriyle ilişkilendirilmesi. <clears throat> Yine etkinlik üzerinden devam edelim. Bayrak çalışmalarını kağıtlarla, krapon kağıdı veya doldurma tekniği kullanarak yaptığımızı düşünelim. Görsel sanatlar dersiyle bakın entegre ettiniz. Görsel sanatlar dersinde çalışmalarınızı oluştururkenki basamaklarıyla basit bir bayrak belli materyallerle yaparken entegre ettiniz. Görsel sanatlar dersinin kazanımları bunlar. İlkokul ikinci sınıf düzeyi için. Burayla entegre ettiniz. Peki bu sadece bir sanat çalışması mı? Başka hangi derslerle kazanımlar yapılabilir? Bir de onu düşünelim. Bakın hayat bilgisi dersinde Türk bayrağı ve İstiklal Marşı konusu var. Buradaki bir bayrağın, bir marşın bir devlet için önemini öğrenci fark eder. Milli gün ve bayramların önemini kavrar.
Matematik dersine gelelim. O bayrağı yaparken ve o materyalleri kullanırken geometrik şekiller, kenar, köşe sayılarına göre sınıflandırma, standart olmayan farklı uzunlukları ölçme, farklı ölçme araçlarıyla uzunluk ölçme, matematik dersiyle de entegre ettiniz. Şöyle bir örnek olarak biz bunu arkadaşımla koymuştuk. Gelelim beden eğitimi dersine. Benim dersimle de otomatikman kültürel birikimlerimiz ve değerlerimiz kazanımlarının altında bayrak kutlama ve törenlerle de ilişkilendirildi. Ve gördüğünüz gibi bunu alın, ilkokul seviyesinden ortaokul seviyesine götürün, lise seviyesine götürün, hangi seviyeye götürürseniz götürün, birbiriyle ilişki yani multidisipliner dediğimiz disiplinler arası bir çalışmanın içerisine girer. Lise düzeyinde de matematikte seçilen herhangi bir konu, beden eğitimi, görsel sanatlar, fen grubu ve meslek dersleriyle de birbirine entegre ederek çalışılırsa bu onun daha kalıcı olmasını sağlar. Size şu fotoğrafı özellikle koydum arkadaşlar. Ne görüyorsunuz bu fotoğrafta? Bana söyleyebilir misiniz? Bu fotoğraf size ne anlatıyor?
İlk etapta çevre temizliğini,
Çevre, çevre temizliği.
Hangi dersle ilişkilendirirsiniz? Bir bakın şöyle. Hangi derslerle ilişkilendirirsiniz?
hayat bilgisi, Türkçe.
Güzel.
Sosyal bilgiler.
Coğrafya.
Bir üst seviyeye çıkalım. Ortaokuldaki arkadaşlar nereyle ilişkilendirir?
Sosyal bilgiler hocam. Sosyal bilgiler.
Duyum. Sosyal bilgiler. Harikasınız.
Coğrafya.
Evet. Başka? Lise seviyesinden arkadaşlarım.
Seçmeli derslerden çevre eğitim.
Coğrafya.
Estetik ve tasarım psikolojisi.
<coughs> Kesinlikle. Meslekçiler bak hemen birleştirdi. <laughs> Evet arkadaşlar. Dolayısıyla bir eTwinning projesi gördüğünüz gibi mutlaka okulun müfredatına ve ders programına dayandırılmalı. Ve bunun büyük bir çoğunluğu okul saatlerinde yapılmalı. Öğrenciye okulda yine klasik bir ders işleme şekliyle işleyip hadi git evinde çalış dediğiniz zaman bu eTwinning'in mantığına uymaz. Çalışmalarınızı okulda ve okul saatlerinde işbirliği içerisinde, takım çalışmaları halinde benim yaş grubumda olanlar hatırlayacaklardır. Bizim küme çalışmalarımız vardı. Öğretmenlerimiz kümelere ayırırdı bizi. Her küme kendine bir isim koyardı ve bize verilen görevleri biz yerine getirirdik. Hatırladınız mı? Bu mantıktan da tabii devam edersek eTwinning'in içerisinde de aynı bu şekilde takım çalışmaları vardır arkadaşlar.
Evet.
Çünkü 21. yüzyıl becerisi diyor ki işbirliği içerisinde takım halinde çalışmayı öğrenmeli öğrenciler diyor. O yüzden de mutlaka takım ve işbirliği, birlikte karar verme, birlikte hareket etme, problem çözme, stres yönetimi, çatışma yönetimi bunların her birinin içerisinde alan bir kapsamın içerisinde bunlar birbiriyle ilişkilendiriyor. Ve en önemlisi de pedagojik çerçeve. Burada pedagojik olarak öğrenciye ne kazandırdığınız da önemli. Bana kalsa eTwinning sadece pedagojik gelişmeyi değil, aynı zamanda antropolojik gelişmeye de katkıda bulunuyor.
Çünkü veli ister istemez işin içerisine giriyor ve yetişkin eğitimi de biliyorsunuz pedagoji çocuk eğitimi, andragoji bir şey yetişkin eğitimi. O da işin içerisine giriyor. Ben kendi ikinci projemde bunu daha fazla yaşadım. Velilerin işin içerisine girmiş olması, fikirlerini beyan etmesi, çocuklarla beraber hareket etmesi çok hoşuma gitti. Çünkü onlar da daha önce böyle bir çalışmanın içerisinde olmadıkları için onlara da heyecan vericiydi. Sanal ortamda yaptığımız veli toplantıları, aa hocam ne güzel işte işimizden dolayı gelemiyorduk. Biz de geldik, biz de sizinle beraber öğrendik. Bu çok hoşuma gitti. Hatta onun web sayfasını vereyim, orada videoları göreceksiniz. Öğrencilerin abileri, ablaları biz de iş bulma konusunda kariyer projesi olduğu için nasıl, ne yapmamız gerektiğini kardeşim çalışırken biz de onunla beraber öğrendik. Videoda bunlar kendi çektikleri videoları gönderdiler bize. Bunları duymak da bizi çok mutlu etti. Biz gördük ki sadece pedagojik değil, aynı zamanda andragojik olarak da biz gelişimlerine destek oluyoruz. Buradan çıkayım arkadaşlar. Bu müfredat entegrasyonu. Buraya kadar sorusu olan arkadaşım var mı? Ne demek istediğim tam anlaşıldı mı? Önce buradan başlayalım. Şöyle, senenin başındayız. Küçük bir ayrıntıdan vereyim ve şu anda yıllık planlarımızı yapıyoruz. Yıllık planlarınızı yaparken eğer belirlenmiş eTwinning projeleriniz varsa arkadaşlar yıllık planınıza bunları yerleştirin. Çünkü bu sizin kanıtlarınız olacak, kanıt belgeniz olacak. Ben de kendi projelerimi, yıllık planımı yaparken şu anda kazanımlarım, yapacağım projeler, bizde de grup grup çünkü beden eğitiminde de. Biliyorsunuz bir bütün derslerin genel ve özel amaçları var. Bir de dersin özelindeki amaç ve kazanımlar kısmı var. Bu benim dersimle de örtüşüyor. Çünkü ben de o dersimi işlerken neden bu projenin içerisindeyim? Niye bu projeyi yapıyorum? Bu projeyi yaparsam ben öğrencime ne kazandıracağım? Onun hayatında veya hedeflediğim kazanımlar çerçevesinde onda neleri geliştireceğim? Ben de yıllık planımı yaparken projelerin dahilinde kullanılan yöntem ve teknikler kısmında eTwinning projeleri yazıyorum. Kullanılan araç gereçler kısmına da Web 2 araçları diye yazmanızda fayda var. Burada hangi ders için hangi web aracı kullanacağınızı daha sonra kendiniz kullanarak eğer yapıyorsanız günlük planınızda göstererek bunları tamamlayabilirsiniz. Ki bir eTwinning projesinde eskiden biliyorsunuz günlük planlarımız vardı. Ben şu anda yapılmaması beni üzüyor aslında. Ben elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Çok düzenli yaptığımı ben de söyleyemem ama ilk zamanlarda olduğu gibi düzenli yapmak en azından dersinizi nasıl işleyeceğiniz, dersin içerisinde hangi konulara hakim olacağınız açısından gerçekten çok önemli. Öncesinden de hazırlandığım için hangi Web 2 aracını kullanacağım, öğrencinin hangisini anlatacağım, ondan önce ben kendim çalışarak öğrenciye bunu anlatmak hem beni dinamik tutuyor hem öğrencinin ilgisini çekmek açısından da oldukça işime yarıyor.
Müfredat entegrasyonu ile ilgili sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Anlamadığınız, kafanıza takılan, daha sonra sayfalara geçeceğim. Çünkü burası çok önemli. Üstüne basa basa söylüyorum. Kalite etiketine başvurduğunuz zaman size sorulacak sorulardan biri bu. Sen nereye dayandırdın bunu? Yani müfredatının neresinde? Sen kendi dersinle nasıl ilişkilendirdin diyecek. O yüzden çok önemli bir ayrıntı. İyice anlaşılmış olmasında fayda var. Branşınız ne olursa olsun. Lütfen sorun.
Okul zümre toplantılarında da çok konuşulduğu zaman hep beraber grup kararı alınıyor. Daha iyi oluyor Nagehan Hocam. Geçen yıl, evet, okul zümre toplantılarında, okul, il, ilçe zümre toplantılarında konuşulduğunda daha iyi, hep beraber hareket edilmiş oluyor.
Kesinlikle hocam. Biz bu sene Bornova ilçede beden eğitimi zümresinde yaptık bunu. Şu anda aramızda benim beden eğitimi öğretmeni arkadaşlarım var.
Evet.
Hatta gönüllü beden eğitimi öğretmeni diye bir grup kurduk. Sağ olsunlar arkadaşlarım katıldılar aramıza. Çünkü ben bunu sosyal medyadan da duyurmuştum. Yani ben bildiklerimi paylaşmak istiyorum. Beden eğitimi öğretmenlerinin de teknolojiyi kullandığını ve derse entegre edildiğini göstermek istiyorum. Benimle beraber çalışmak isteyen arkadaşlarımı toplamak istiyorum diye. Ya bu çağrıma cevap veren arkadaşlarım oldu. Yaklaşık 20-25 öğretmenimiz bir araya geldik. Biz de beden eğitimde teknolojiyi kullanıyoruz. Hatta biz beden eğitimde sistem çalışmaya başlıyoruz. Hatta bu da uluslararası bir eTwinning olarak başladık. Bunu geliştirmek istiyoruz. Küçük bir örnek vereyim. Şu anda hali hazırda yürüttüğümüz New Era in Education Erasmus projemiz. Birinci ayağındaki birinci konumuz informal eğitim ortamları. Yani eğitim her yerde. Şu kavramı duymuşsunuzdur. Duvarsız sınıf kavramını duydunuz mu arkadaşlar? Bunu Avrupa Komisyonu ve OECD ülkelerinin kapsamında yapılan çalışmaların içerisinde çok kullanıldı. Duvarsız sınıf. Yani eğitim her yerde. Çıkın koridorda yapın ama önceden hazırlıklı olmak kaydıyla.
Evet.
Bahçede yapın. Farklı bir ortamı okul gezisi yapın. Müzede yapın. Bu kapsamda biz makine öğretmeni arkadaşımla beraber öğrencileri aldık. Bu projenin içerisinde öğrenci gezileri diye bir ayakla İzmir'in içerisinde yürüyerek çalışmamızı yaptık. Agora'ya gittik. Basmane'nin arka sokaklarını gezdik. Basmane Garı'nı gezdik. Benim dersimle, müfredatımla ilişkilendirdiğim noktası, kazanımım sağlıklı olmak için hareket etmek gerekiyor ve hiç arabaya binmedik. Sürekli yürüdük. Yürürken gözü, etrafını tanıma, kültür bağlamında yapılan çalışmalar. Makine öğretmeni arkadaşım da Basmane Garı'na geldiğimiz zaman gardaki vidalar, çelik konstrüksiyon, oradaki Yapı sisteminde, yani o zamanki 14. 15. yüzyılda, 16. yüzyılda neydi, şimdi nereye geldik? İki öğretmen işbirliği içerisinde böyle bir çalışma yaptık. Dediğim gibi ben sağlık, beslenme ve hareket babından yakaladım ve informal eğitim ortamı dediğimiz okulun dışında bir çalışma oldu bu.
Evet.
Yürürken herkes kendi yanında sandviçini getirdi. Beslenme kısmı, yani hazır gıdayla, ambalajlı gıdayla evde hazırlanmış gıda arasındaki beslenme kısmı. Hareket etme kısmındaki işte kardiyolojik ve vücuttaki sistemlerin çalışma şeklini onlarla paylaştık. Ve diğer öğretmen arkadaşım da dediğim gibi makine teknolojisi CNC bazında geçmişle bugünü kıyaslayarak, karşılaştırarak öğrenmenin daha kalıcı hale gelmesini sağladık. Bu küçük bir örnek sadece.
Evet, güzel bir çalışma. Aynen.
Başka arkadaşlar, bu müfredata entegrasyon iyi anlaşıldı mı? Çünkü <coughs> biraz sonra sayfalara geçtiğimiz zaman orada daha iyi göstereceğim. Mutlaka farklı branşlarda öğretmenler bir araya gelerek eTwinning projemizi yaptığımız için müfredat entegrasyonunu orada göstermemiz gerekiyor. Yani sizin projenizin amacı, projenizin beklenen sonuçlar ve projenin çıktısı sizin dersinizle, ister beden eğitimi, ister meslek dersi olsun, edebiyat, matematik hangi ders olursa olsun, nasıl örtüştürdün, neresiyle bağdaştırdın bunu? Yani projenin amacıyla senin kazanımın nasıl birleşiyor? Bunu göstermemiz gerekiyor. O yüzden müfredat entegrasyonu en önemli ayaklardan biridir eTwinning'in içerisinde. Yaş grupları.
Ben şey
Buyur Merve Hocam.
hocam hani proje oluşturuluyor iki tane kurucu tarafından, hani sonra da ortaklar dahil oluyor ya.
Evet.
Entegrasyonu kurucularımız yaptıysa eğer diğer hani katılan ortakların da bunları böyle tek tek belirtmesi gerekiyor mu, gerekir mi? Ve hani o tek tek yazma kısmını nereye yazıyoruz hocam? Bir de orayı anlayamadım ben. Hani kalite başvurduğumuz zaman raporda mı yazıyoruz yoksa TwinSpace'te mi yazıyoruz?
Tamam. Neresini, hangisini sordunuz hocam? Onu bir daha söyleyin.
Hani müfredata entegre ettiğimizi ispatlamamız gerekiyor ya.
Evet.
Bunu kalite etiketine başvurulduğu zaman raporda mı yazıyoruz?
İkisinde de. İkisinde de hocam. eTwinning'de biraz sonra sayfalara geçeceğiz ikinci oturumda. Sayfaları göstereceğim size.
Evet.
Sayfalarda mutlaka bu başlığı almanız gerekiyor. Müfredat entegrasyonu kısmını.
Her öğretmen mi alması gerekiyor hocam?
Evet. Her öğretmenin orada şimdi birazdan göreceğiz. Ne demek istediğimi orada daha iyi anlatırım.
Daha sonrasında kalite etiketine başvururken de başlığın biri 5 başlıktan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi müfredat entegrasyonu. Yani dersinizi nasıl entegre ettiğinizi, hangi kazanıma karşılık gelecek şekilde bu projenin amaçlarını birleştirdiğinizi yazıyorsunuz. Ki zaten biliyorsunuz arkadaşlar yapılan çalışmaları en azından siz o projeye katılmadan önce bir bakarsınız yani bu neyle ilgili diye. Yapılan çalışmaların hemen hepsi bir şekilde örtüşüyor. Çünkü genel çerçeveye baktığınız zaman dijital, girişimcilik, kültürel miras, değerler eğitimi, bunların her biri zaten Milli Eğitim'in bütün derslerinin genel ve özel amaçlarını kapsayan çerçeve programın içerisinde var.
Ben şeyi de sormak istiyorum hocam. Diyelim ki kurucu değilim, üyeyim ve oraya Twin Space'te ben kendi hedef, amaç ve kazanımlarımı oraya yazdım ama hani ortak yaş grubu, yakın yaş gruplarında proje hazırlıyoruz ya, hepimizinki birbirine benzemesi, sonuçta amaç ve kazanımlar aynı ya.
Evet.
O da bir sıkıntı yaratır mı?
Hayır hocam, yaratmaz. Orada mesele senin kendi dersinin üzerindeki hangi temeli oturttuğun bu. O farklı da olsa, yaş grubu da olsa üstüne basa basa söyledik. Kurulma safhasında yaşa dikkat etmekte fayda var. Sonrasında yaş gruplarından, farklı yaş gruplarından ilave edilebilir. Nilgün Hocam bu sene, ben geçen sene lise olmamıza rağmen ortaokul gruplarıyla kalite etiketi aldık. Ama ben bunu kalite etiketi başvuru sırasında hem kazanımlarımla hem de öğrenci profilimi ikna edecek şekilde düzgün ifadelerle yazdığım için tereddütsüz aldım ben. İtiraza bile girmeden ilk safhada aldım hocam kalite etiketimi. Çünkü o karşılaşmayı kazanımla projenin amaçlarını birbirlerinin karşılaması çok önemli ki hemen hemen bütün projelerde bunu sağlayabiliyorsunuz Merve Hocam.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Önemli olan kendimizi ifade etmek galiba.
Kesinlikle Emine Hocam. Yani o projenin içerisinde sizin dersinizin neresine oturttuğunuzu düzgün ifade ettikten sonra uzman bu konuda ikna olur.
Tamam.
Ben proje yaptım, başvurdum kalite etiketine ama reddedildi ya da kabul edilmedi. Tekrar başvurmayı düşünüyorum.
İtiraz hakkınız var biliyorsunuz.
İtiraz hakkı, evet, bunu öğrencimden öğrendim. Birkaç gün oldu sizi tanıyalı. Hatta 2 ya da 3 gün oldu. Öğrencim bana sizi öğretti. Yani ben de grubunuza katıldım.
O ne güzel.
Normalde Balıkesir Edremit'ten katılıyorum.
Tamamen acemice ama ben projeye çok emek verdik esasında. Ama kendimizi güzel ifade edemediğimiz için reddedildiğimizi düşünüyorum.
Redde ne yazıyor hocam? Red gerekçesinde ne yazıyor?
Öğrenciyi çok katmadığım yazıyor ama benim öğrencilerim katıldılar. Fakat çoğunlukla şeyleri, anlatımları ben yaptım, anlatımları demeyeyim de yazıları ben yazdım, TwinSpace'e ben girdim. Öğrenciler yaptılar ama ifade edemedim sanırım.
Hocam sen şifrenle girip öğrencinin adını mı yazdın yoksa öğrenci şifresiyle girerek mi yazdın?
Kazanımlarla örtüştürüm. Ben hiç öğrencilerimin şifresiyle girmedim. Ama öğrencilerim girdiler.
Kendi şifrenizi.
Kendi şifremle girdim. Evet.
Anladım.
Öğrencilerim mümkün olduğunca katmaya çalıştım. Lise son sınıf öğrenci. Biliyorsunuz pandemiye denk geldi. Mart'tan sonra esas aktif çalışacaktık. Haziran'da da projemiz bitti ama şey oldu yani hak ettiğimizi düşünüyorum. Fakat kendimizi güzel ifade edemedik. Onu anlatmak istiyorum.
<laughs> Doğrudur hocam.
Yoksa o kadar konuları birbirine örtüştü ki yani ifade edemediğimi, kanıtlarımı iyi sunamadığımı düşünüyorum.
Bu da mümkün. Bu da mümkün. Şimdi son bir dakikamız arkadaşlar.
İnşallah Evet, teşekkür ederim.
İkinci oturum için tekrar bağlanacağız. Orada sayfalarda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksın Emine öğretmenim.
Aynen. Sanırım.
Çünkü biz ısrarla bir projeye başlamadan önce kendinize bir Padlet yapın arkadaşlar.
Tamam.
Demekteki amacımız bu. Olayların birbirine karışmaması, size kontrolü rahat yapabilmeniz açısından Padlet bu iş için mükemmel bir araç arkadaşlar. Bütünü görebiliyorsunuz ve hangi öğrenciniz neyi ne kadar yaptığını Padlet'in üzerinde kontrol etme şansınız daha fazla. Son saniyelerimiz arkadaşlar, tekrar bağlanalım.